Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Numacher'in iki yeni parkur geldi arkadaşlar. Bu yeni. Bu önceden de geldi arkadaşlar. Bugün biz dünya üçü bitireceğiz. İsterseniz diğer videoda da eventli olanı bitiririz. Speedrun zamanı eklenmiş arkadaşlar. Ve blokların yerini ben bazılarını biliyorum, blokların yerini. İlk şurada arkadaşlar. Ama biz parkuru bitireceğiz. Blokları bulmayacağız. Ha, şu ortadan geçelim arkadaşlar. Ben bildiğim için arkadaşlar direkt geçmek istiyorum ama bazılarını da hatırlamıyorum. Buradan böyle çıkıyoruz. Buradan böyle hop. Yani burada normal buralara atlıyoruz. Burada. Orada da atlıyoruz arkadaşlar, unutmuşum. Bu gerçek stage değil arkadaşlar. Bunu atlıyoruz. Bu gerçek stage. Burada ne yapıyorduk ya? Heh. Arkadaşlar hatırladım, buradan böyle, buradan da böyle, buradan. Tam ortadan. Şimdi arkadaşlar burayı da geçelim. Kısa bir video olacak. Parkurları bildiğim için ben öyle düşünüyorum yani arkadaşlar. Bu parkurlara geçtik. Burayı işte tam hatırlamıyorum. Durun. Ben bir bug biliyorum arkadaşlar. Yani böyle alta bakınca koyulmuş olan bloklar gözüküyor arkadaşlar. Böylece kolayca geçebilirsiniz. Geçtik arkadaşlar. Blue from Below. Arkadaşlar burada böyle zıplayarak da geçebilirsiniz. Yani nasıl isterseniz öyle geçebilirsiniz. Böyle zıplayarak geçiliyordu eskiden. Ama doğru yolu böyle arkadaşlar. Buradan hop içine atlıyoruz. Burada arkadaşlar bir tane size yerini göstereceğim bir videonun. Bunun içine girdiğimizde arkadaşlar bir tanesinin içinde arkadaşlar blok var bunların. Neyse. Bunun bir tanesinin içinde blok var arkadaşlar. Siz alabilirsiniz. Burada buralara değmiyorduk, doğru. Ve zıplamıyoruz da arkadaşlar. Buradan da böyle. Ben şu aradan geçelim. Hop. Burada böyle uzuyor bunlar. Ya değdim ya.
Burayı arkadaşlar hatırlayamadım. Tam böyle geçiyorduk ya, hatırladım arkadaşlar. Burada ne yapıyorduk? Şuradan geçiyorduk. Aynen. Bundan böyle atlıyorduk. Arkadaşlar şurada yanında da blok var. Mesela böyle atlayıp bloğu alabiliyoruz sanırım. Ben tam bilmiyorum. Neyse. Hemen geçelim bu stage'de. Arkadaşlar arada sessiz olsam inşallah sıkıntı olmaz. Unutuyorum bazen. Burada doğru olanı bulmamız gerekiyor. Şu muydu? Yok. Şu muydu? Evet bu. Hemen burayı da geçtik. Burada yine boşluklar var şöyle şöyle. Onlar oralardan gitmemiz gerekiyor. Buradan yine yürüyelim. Buradan karşıya. Hop geçtik arkadaşlar burayı da. Burası labirent ama doğru yol buradan arkadaşlar. Ama düştüm. Hop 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 zıplaya zıplaya gidelim arkadaşlar. Ya arkadaşlar burada bu bölümde sıkıntı bir bölüm var. O bölümü geçmem biraz uzun sürebilir. Zaten videoda o bölümü de geçmek zorundayım. Neyse. Boş verin arkadaşlar. Şurayı hemen geçelim. Burada böyle. Geçtik arkadaşlar en sonunda. Burada bunların üstünden gitmemiz gerekiyor. Normal parkur gibi. Burası sıkıntı işte arkadaşlar. Bu bölümde üsttekilere göre gitmeniz gerekiyor. Ama üstle altın bakış açısı çok farklı. Üstle altın bakış açısı çok farklı arkadaşlar. Yani ya şurayı mıydı? İşte arkadaşlar buraya da çok gıcık oluyorum. Benim dediğim, anlatmaya çalıştığım stage bu arkadaşlar. O kadar gıcık ki. Şöyle şöyle.
Yandan da geçtik. Geçtik arkadaşlar. Şimdi burayı hatırlamam lazım ilk önce. İçine mi atlıyorduk? Ha, burada yandan yol varmış. Hop, geçtik. Burada da yine doğru olanı bulmamız gerekiyor. Doğru olan şuralarda bir yerdeydi. Ben öyle hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor da olabilirim veya buralarda bir yerdeydi. Heh, bulduk arkadaşlar. Ve bitirdik arkadaşlar. 6 dakikada. Burada da yine bir blok var. Hemen arkadaşlar ana dünyaya dönelim ve videomuzu bitirelim. Arkadaşlar daha fazla Numacher'in yaptığı oyunlardan istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.